Kuzularım merhaba. Bugün size kitaplarınızda olmayan ama benim ihtiyaç duyduğum bir konuyu anlatacağım. Özellikle canlı derslerde bunu fark ettim. Emir cümlelerini ile ilgili parça parça verilmiş sözcüklerden cümle oluşturma etkinliklerinde canlı derslerde sıkıntı yaşıyoruz. Emir cümlelerini anlayamamışız ya da tam oturmamış, öyle görünüyor. Şimdi bu konuyu bir kez anlatıyorum. Daha sonra canlı derslerde bunlarla ilgili etkinlikler yapabileceksiniz. Imperatives emir cümlelerinin İngilizcesi arkadaşlar. Ve şimdi bir açıklama cümlem var. Burayı okuyorum. Emir cümlelerinin olumlu şeklinde özne bulunmaz kesinlikle. Bir ya da birden çok kişiye yöneltildiği için anlamında gizli özne vardır. Gizli öznemiz sen ya da sizdir. Yani İngilizce'de her ikisi de you demekti hatırlıyorsanız. Ancak bu sadece anlamdadır. Yani cümle kurarken you zamirini kesinlikle kullanmıyoruz. Ve cümleye direkt olarak fiille, özellikle yalın halde bir fiille başlıyoruz. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım arkadaşlar. Olumlu emir cümlesi örnekleri. Listen, dinle. Write, yaz. Clean the board. Turn off the television. Save papers. Save trees. Use eco-friendly products. Save energy gibi. Dikkat ettiyseniz hepsi birer emir cümlesidir ve direkt yalın halde bir fiille başlamıştır. Cümlede herhangi bir şekilde özne bulunmaz ve öznemiz anlamında gizlidir. Dinle. Kim dinlesin? Sen dinle ya da birkaç kişiye yöneltiliyorsa siz dinleyin diye Türkçe'ye çevrilir. Ancak cümle kurarken kesinlikle içerisinde özne bulundurmayan cümlelerdir. Şimdi emir cümlelerinin olumsuz şekillerine bakalım arkadaşlar. Emir cümlelerinin olumsuz şekli don't ile yapılırlar. Don't'tan sonra yine yalın halde bir fiil gelir ve yine asla emir cümlelerinde özne bulunmaz. Özne her zamanki gibi anlamında gizlidir. Bizim Türkçe'de gizli özne dediğimiz şey İngilizce'de de varmış demek ki arkadaşlar. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. Don't make noise. Gürültü yapma. Don't throw rubbish around. Etrafa çöp atma. Don't use plastic bags. Poşet kullanma. Don't waste water. Suyu boşa harcama. Dikkat ettiyseniz don't'tan sonra yalın halde bir fiil kullanıyorum ve daha sonra nesne geliyor. Olumsuz şeklimiz de bu şekilde. Şimdi bir de karıştırdığımız bir konu var. Onu anlatacağım arkadaşlar. Aynı cümleleri should ve shouldn't yardımcı fiil demeyelim de modal fiilleriyle de yapabilirsiniz. O zaman anlamda bir tavsiye durumu söz konusu olur ve cümlede tabii ki özne bulunur.
Should ve shouldn't'lu cümleleri nasıl yapıyorduk? Daha önce YouTube'da anlatmıştım ben bunu. Özneden sonra should ya da shouldn't getiriyorduk ve yalın halde bir fiil geliyordu. Şimdi aynı emir cümlesiyle yaptığımız cümleleri should ve shouldn't'la yapmaya bakacağız. You should save energy. Sen enerjiyi tasarruf etmelisin. Ya da birden çok kişiye yöneltiliyorsa siz enerjiyi tasarruf etmelisiniz diye Türkçe'ye çevrilebilir. You shouldn't throw rubbish around. Sen etrafa çöp atmamalısın ya da etrafa çöp atmamalısınız diye Türkçe'ye çevrilir. We should unplug the TV at nights. Geceleri televizyonun fişini çekmeliyiz ya da çekmelisin. We shouldn't use plastic bags. Biz plastik poşet kullanmamalıyız. Biz bunun imperatif halini, emir cümlesi halini nasıl yapmıştık? Don't use plastic bags şeklinde yapmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi aradaki farkı daha iyi anlayabileceğinizi umuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.